Saçmalık. Böyle bir maç olamaz. Bu maç Mert'e eğlendirme maçıydı. Gerçekten çocuklar kullandılar. Ben çocuklar adına hakkımı helal etmiyorum.
Oğuzhan'ın esprisinden sonra abi ben açıklama yapayım. Ee, merhaba.
<laughs> Çok özür diliyorum. Merhaba kaptan. Ee, Mert tatilden yeni geldi. İster istemez biraz uyum problemi olabilir. Ya işte bizim takımın genel problemi bu. Para bozuyor. Umarım playoff'ta aynı şeyler gerçekleşmez. Başarılar diliyorum bütün takımlara.
Rakipbul'un böyle maçlara izin vermemesi gerekiyor.
Manipüle ediliyorum şu anda.
Olmaz.
Ya ilk defa bir rakip takımla aynı fikirdeyim.
Başka konuşacak var mı arkadaşlar? Ben konuşabilir miyim? Abi ben bir on beş gündür yoktum. Ee, şehir dışındaydım. Bizim takım iki üç tane maç yaptı kondisyon olsun diye. E, playoff'lar hazırlanıyoruz yani az kaldı. Hazırlık maçı yaptık. Gençler geldi. Çok koşuyorlar. Sadece pozisyon bilgileri şu anda yaşları ufak oldukları için bilmiyorlar. Onun haricinde çok yetenekli oyuncular var. İnşallah bir daha böyle kavga etmezler ve centilmen bir şekilde futbollarını oynarlar. Playoff yaklaşıyor, bakalım hayırlısı. Buradan Osman abiye de selam gönderiyorum. <laughs> Her iki takımın da ayağına sağlık.
Teşekkürler, başarılar dilerim.